Evet, merhaba öncelikle. Ee, Bodrum Spor Müsabakası dokuz hafta yenilmeyen bir Çorum F K takımı, sonra iki tane e, iyi oyun ve kaybettiğimiz maç arkasından içeride kazanmamız gereken, yani üstteki her zaman söylüyoruz, ilk senesi Çorum F K'nın ligde kalıcı olması lazım. Ama her haftada üstteki gruptan kopmama adına bir hedef belirledik. Bu e, belirlediğimiz hedef doğrultusunda kazanacağımız her hafta bizi nereye götürecek onu bizler de e, peyderpey görmek istedik. Hem e, hayal satmamak adına hem peşinen de peşinen de bir şeyleri kabul etmeme adına hep bu cümleleri e, dikkatli seçerek kullanmak istedik bugüne kadar. E, o doğrultuda çıkılan bir müsabaka, e, kazanılması gereken bir müsabaka. E, orta hattan biraz daha yukarı çıkıp işte yarınki maçlara da baktığımızda belki de playoff hattında kalabileceğimiz bir müsabaka <clears throat> önemliydi. Rakip takım için de önemliydi. Çünkü tabii bu sadece bir öngörü, tahmin. Rakip takımın ikinciyle puan farkı daha düşük olduğu için belki de kazanabilecekleri bir müsabakadan sonra gizli bir hedefleri de vardı. Olabilir yani. Böyle bir şey de belirlemiş olabilirler kendi işlerinde. Ee, ve de takımın e, hüviyetine baktığınız zaman, yani Bodrumspor'un e, içeriğine baktığınız zaman on beş tane gol yiyen, çok az gol yiyen bir takım. E, kolay gol yemeyen bir takım. E, mücadele gücü yüksek bir takım. E, teknik anlamda değerlendirdiğinizde, taktik anlamda değerlendirdiğinizde sahada e, adam adama oynayan bir takım. E, fiziksel olarak da güçleri olan, e, topu e, belki ilk etapta kabul etmeyen, istemeyen, e, topun arkasında kalan, kendi ikinci bölgelerinde kalan ama ilerleyen dakikalarda eğer e, erken bir golü bulup veya rakipten önce at- attıkları e, bir golle öne geçtikleri zaman bu direnci daha da arttıran bir takım. O anlamda tehlikeli bir takımdı. Yani kazandıkları toplarla hızlı hücuma çıkabilen, öne geçtiklerinden sonra da çok e, katı bir savunmayla e, ikiyi üçü arayan bir takıma karşı oynadık. E, rakip takım, yani bizim bu e, durumdan çıkabilmemizin yolu e, oyunu iki yönlü oynayabilmemizdi. E, bununla alakalı beş gün boyunca çalıştık. E, zaten geldiğimizden beri ki felsefemiz, organizasyonlarımız bunun üzerine. Oyun artık böyle iki tarafı da iyi oynayabilmeliyiz. Aslında baktığınızda işler çok iyi gidiyordu. Sadece bir duran topta e, işte oluyor, talihsizlik oluyor. Bir duran toptan yediğimiz bir gol. E, bir bir. Ama ondan sonraki reaksiyon bazen siz de fark etmişsinizdir. İşte ikinci yarı inanılmaz gitgelli bir müsabaka oluyor. Çünkü dediğim gibi rakip takım E, o moral üstünlüğü aldığında sadece bu maç özelinde değil, diğer maç özelliğin, özelinde de e, rakibin gardının düştüğü noktaları da kollayabilen bir takım. Oralarda e, çok şükür oyuncular e, çok ciddi bir reaksiyon gösterdi ve tepki verdi. E, gole müsaade etmediler. Ondan sonra da kazanılan e, bir topla e, hızlı bir hücum. Buna da e, hafta başından beri çalıştığımız ve maç toplantısında olsa dahi bugün istediğimiz, kazandığımız her topta çok hızlı hücum istiyoruz diye e, set hücumunun haricinde bizim oyunumuzun iki yönü e, dışındaki hızlı hücum. Onunla bir kazandığımız penaltı, kazanılan bir galibiyet. E, dediğim gibi hiçbir şey bitmedi. İtidalli olmak lazım. Her hafta bir müsabaka oynayacağız ve oynadığımız müsabakadan sonra bakalım yerimiz nerede, e, ona bakıp hareket etmek lazım. E, öte yandan da bütün e, stada gelen e, coşkulu taraftara, e, televizyon ekran başındaki Çorum e, futbol severlere, Çorumlu futbol severlere, e, Çorum medyasına, herkese e, bu galibiyeti armağan ediyorum. Kazandıkça insanlar mutlu oluyor. Biz de onları, işimiz bu, görevimiz bu. Çünkü bizim geldiğimiz noktada topluma karşı borcumuz var, sizlere karşı borcumuz var, taraftarlara karşı bir borcumuz var. İnsanın vicdanı olması kazandığı müsabakadan sonra çok daha farklı oluyor tabii ki. Bunu da yerine getirebilmenin sevinciyle sözlerimi noktalamak istiyorum.